Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar.
Biz bugün A yüz bire geldik. A yüz bir'de market turu yapacağız.
İndirimli ürünleri inceleyeceğiz.
Temizlikten gıda ürünlerine kadar birçok üründe indirim var.
O zaman hemen videomuza geçelim. Bal parmaktan çiçek balı iki yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Krem fıstık var klasik. Onun da fiyatı kaça düşmüş canım?
seksen dokuz buçuk liraya düşüyor. Gold'dan devam edelim.
Gofret var fındıklı. Fiyatı yüz dokuz liraya düşmüş.
Bingo'dan yumuşatıcılar var.
Birçok üründe indirim var ama canım.
Hemen bir fiyatına bakalım. altmış dokuz buçuk liraya düşüyor, yüz elli beş liraya on T L ve üzeri alışverişe. Asperox'tan sarı ve mavi güçler fiyatı nedir?
O da doksan beş liraya düşmüş.
Süper ikili fiyat Palmolive'den duş jeli doksan dokuz doksana düşüyor.
Bioblast kepeğe karşı etkili şampuan var. yüz otuz beş liraya düşmüş.
Finish Quantum özel serisi kırk beşli hepsi bir arada yüz seksen dokuz lira, çok güzel bir indirim canım.
üç yüz seksen dokuz liradan düşmüş.
yüzde elli bir indirim olmuş. Domestos'ta indirim var mı ona da bakalım hemen. Evet, kırk beş buçuğa düşüyor.
O da kırk beş buçuğa geliyor.
Temizlik ihtiyacı olanlar, ürün almak isteyenler A yüz bire gelebilirler. Perwoll, onun da fiyatı iki litresi doksan dokuz buçuk lira.
Neredeyse yüzde elli indirim.
Şimdi sinek öldürücü yazın çok lazım oluyor canım. dört yüz doksan dokuz lira. Görselleri de, evet, görselleri de gelsin.
Cız canım onun adı.
Saç kurutma makinesi dört yüz kırk dokuz lira. Kiwi'den ekmek kızartma makinesinde indirim var beş yüz kırk dokuz liradan.
dört yüz on bir yetmiş beşe düşmüş.
Küçük ev aletlerinde indirimler olacak. Devam edelim. Yine Kiwi'den yağsız fritöz.
Airframe canım.
Evet, bin beş yüz liraya düşüyor. Yine Kiwi'nin başka bir modeli bin üç yüz seksen dokuz.
bin üç yüz seksen dokuz liraya geliyor.
Sinbo'dan mikser üç bin lira diyelim.
O da üç bin lira.
Devam edelim. Bak bu değişik bir ürün canım. Kozmetik mini buzdolabı. Sence gerek var mı bu dolaba?
Vallahi canım bana kalırsan yok.
bin iki yüz lira. İhtiyacı olanlar belki vardır ama devam edelim.
Evet. Canım ayak masaj aleti var.
Kiwi'den buna ihtiyacımız var ama değil mi?
O da dokuz yüz doksan dokuz liraya geliyor.
Evet, diş macunları var indirimde. Fiyatı nedir?
doksan dokuz lira.
Diş fırçası da var ikili şekilde.
Sensodyne'in.
Onun da fiyatı yine doksan dokuz liraya düşüyor.
Burada toz şeker var.
Doğuştan bir kilosu.
Doğuştan. kırk dört buçuk lira.
Bir de pirinç tane tane yayladan yüz otuz beş lira iki kilosu.
Tane tane diyor. Ekonomik. O da yüz otuz beş lira.
A B C'den parfümlü yumuşatıcılar doksan dokuz liraya düşüyor.
yüz yirmi dokuz liradan.
Mavisi çok güzel. Mavisi çok güzel canım ama kalmamış sanırım şu anda. Mayonez var çokçadan otuz altı buçuk lira.
Ketçap çok indirimde canım.
Ne kadar fiyatı?
on dokuz doksana geliyor.
iki yüz elli gram.
Evet.
Çokça'nın bin gramı ise kırk dokuz lira. Acılı, acısız. Ketçap Burcu yetmiş üç doksan. Markaya göre fiyatlar da tabii değişiyor. altı yüz elli gram bu da.
Evet, domates salçası Tukaş'tan otuz altı buçuk liraya düşmüş. otuz dokuz doksandan. Önceden karışık salça var. O da seksen dokuz doksan fiyatı.
dokuz yüz gram. Burcu'nun domates salçasında da indirim var.
bir buçuk kilo canım.
seksen beş liraya geliyor.
Acı biber salçaları var. Hepsinde indirim var.
İpek'ten tuz.
Canım bu çok uygunuma geldi benim. Tuz, hem de tuzluklu Salty'den on dört doksan fiyatı.
Evet, biraz da içeceklere bakalım. Lipton'dan buzlu çay ne kadar? yüz on lira.
Ne kadar? yüz on lira.
Zeytinler var. Tukaş'tan yeşil zeytin, siyah zeytin doksan dokuz buçuk lira.
yüz yirmi lira, doksan dokuz buçuk lira.
Siyah zeytin. Danone'den içecekler çilekli sütü on buçuk liraya düşüyor. Çocuklar bayılıyor bunlara. Kakaolu sütler on buçuk lira.
Oradan çorbalar da bu şekilde indirimde otuz iki buçuk liradan yirmi beş liraya düşmüş.
Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Market turumuzu tamamladık. Sizler de markete gitmeden market fiyatlarını öğrenmek isterseniz bizleri takip edebilirsiniz.
Abone olabilirsiniz.
Zil bildirimlerini de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın sevgili dostlar.
Hoşça kalın.